Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Elimde görmüş olduğunuz hediyelerden de anlaşıldığı gibi bir ev ziyareti yapıyoruz. Kime? Sihirli Annem filmini izlemişsinizdir. Orada çok tatlı küçücük bir kız vardı. Dolunay. Onun evine geldik. Yani Lena Naz Kalaycı arkadaşlar. Hazırsanız videomuz başlasın. Ben çok heyecanlıyım çünkü eve gelirken yol o kadar güzeldi ki bildiğiniz safari yaptık. Yani ben bayıldım. Eminim odası da bir o kadar güzeldir. Gelin bakalım. Sen şaka mısın? Girişte bizi tatlış bir ponçik bir kedi karşıladı. Bu kesin, kesin Lena'nın kedisi. Şöyle bir arama yapılıyor. Lütfen bekleyin dedi. Bekliyoruz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Merhaba! Ya! Sen çok tatlısın. Özledim ben seni ya. Ne bu güzellik. Ablası da evde. Merhaba. Bugün size ziyarete geldik kızlar. Gelebilir miyim? Arkadaşlar bir adet annemize. Cemre'cim nasılsın? İyiyim ben de. Bir tane de sana takalım, bir tane de sana takalım. Kalabalığız. Tontiş kediş dışarıdaki değil mi?
Evet evet yani geziyorlar çok.
Sen çok tatlısın. Şanslı vallahi.
Köpeğimiz vardı ama o da kaçtı.
Bahçeli bir evde yani. Bir tane sana labubu, bir tane sana labubu.
Çok teşekkürler.
Sana da şöyle bir orkide. Umarım beğenirsiniz. En son bunları birlikte açabilir miyiz?
Tamam. Tabii.
Videonun sonunu bekleyin. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar bize onlar gezdirecek evlerine. Evinize bayıldım. Odanızı çok merak ediyorum. Odanızı bence en son. Meraktan çatlayın çünkü gelirken yollar bu kadar güzelse, buralar bu kadar güzelse ben odalarını tahmin edemiyorum.
Balkonumuz da öyle.
Görelim mi? Bahçeye çıkalım mı birazcık? Havuzumuz var bu arada. Şeyde dışarıda gördüm kocaman.
Öyle açılmıyor. Yukarıya çevirin.
Açamadım. Bizimki de böyle biliyor musun?
Bu da köpeğimiz Koko.
Şaka yapıyorsun. Koko mu adı?
Evet. <laughs> E, üç tane var.
Kedinin ismi?
Panda onun ismi. Bir tanesi çilek, bir tanesi karadut.
Kim koydu ya bu isimleri?
Ya.
Gerçekten çok yaratıcı isimler.
<laughs> Bir de minişimiz vardı.
Gelin bakalım birazcık şuraları gezelim. Bu kitaplar annenizindir.
Aa, evet annem.
Sizin odanıza da bir göz atacağız zaten.
Evet.
Koltuğun rengi çok güzelmiş bu arada.
Biz kardeşimle seçmiştik.
Hiç kir tutmaz bence. Ormanın ortasında ev ve bu da tam ormanla böyle iç içe olmuş arkadaşlar. Ahşap, yeşil falan. Bir ara benim de evim yeşil koltuktu. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Var mı hatırlayanlarınız? Çünkü çok eski dönemlerden. Ya ben seni özledim ya minik kız.
Oh, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Filmi izlediniz mi? İzlemeyenler gidip yine izlesin değil mi? Filmimizi biz birlikte setlerde günler geçirdik, eğlendik. Bu arada gezerken sen bize şöyle neler yaptığını, ilk hangi filmde oynadığını, hangi dizide oynadığını falan anlatır mısın?
Anlatırım.
Alır. Biz dinlemekten keyif alırız. Çünkü zaten oyuncu yani. Sen hiçbir yerde oynadın mı aşkım?
Yok, ben hiç sevmiyorum oynamayı.
Allah Allah.
<laughs> Ben bale yapıyorum.
O zaman sen ne olmak istiyorsun? Başka bir şey.
Ben balerin olmak istiyorum.
Balerin.
Evet.
Bize birkaç bir şey belki yaparsın.
Tamam.
İstersen. Yemeği burada mı yiyorsunuz?
Evet, burada yiyoruz.
Salon çok güzel.
Evet.
Geldik mutfağa. Bu ne bembeyaz, bu ne güzellik. Sen de beyaz seviyorsun Cemre.
Evet.
Ben beyaz severim ve çok zor. Ama mutfakta zor değil.
E, Değil. Bence evin her tarafına da kullanılabilir.
Çok ferah, çok güzel.
Kızlar bir tık daha büyüsün yapacağım.
Değil mi?
Bu ablamın küçüklüğü.
Ay bakalım arkadaşlar, Mila'nın küçüklüğü.
Evet.
Senin küçüklüğün var mı? Bence seni de merak ediyorlardır. Bakın Milacık.
Lena'nın odasında vardı.
Burada yok.
Ailecek bir fotoğraf. Bunlar ne ya?
Lena'nın e, okulundan spelling testler.
İngiliz.
Hmm.
Abi ben anlamadım.
Dolap süsleri falan. Ay Sihirli Annem hepimiz... Ben korktum. Sen, sen var ya niye havlayarak giriyorsun içeri ya? Ay çok tatlı. Sen de daha tatlı. Bir şey yapar mı?
Yapma
Yapmaz.
Ya sen hiç korkmuyorsun.
sadece sadece annemi çok.
Ay çok tatlı. Esmer ya bir de. Dur sarılacağım. Ay.
Çok enerjiktir.
Yabancıyım ya, böyle birden bir şey yaparsa diye korkuyorum. Çok güzelsin. Hadi senle gezelim eve. Burada bir ördek var. Ay ay ay. Birazcık sinirlendim.
Yalnız onu yere bırakırsanız anneme gider.
Bence bırakayım. Bırakayım mı?
Bırak.
Gitsin mi? Bizle gezmesin mi?
Gitsin çünkü biraz zorlar.
Tamam hadi bırakıyorum. Ördek de var. Siz, siz hayvanları çok seviyorsunuz.
Bay bay Muffin.
Evet. Bir de bizim iki tane hamsterımız vardı.
En sevdiğiniz? Fare bana benim de vardı. Arkadaşlar burası salondu. Burası mutfakta giriş katı. Şimdi bir alt kata iniyoruz.
Alt kat.
Sizin odanız demek ki bahçe katında. Tam çıldırmalık. Biz geldik.
Merhaba. Burası ablamın odası.
Ya senin, senin pufucuk terliklerin çok güzel. Stitch seviyorsun.
Teşekkür. Evet.
Ben sana Labubu değil de Stitch alsaydım o zaman.
Burası da alt kat.
Oyun odanız.
Oturma odası gibi bir şey. Alt katın oturma odası.
PlayStation falan koysaydınız.
E, onlar yukarıda.
Yukarıda.
Onlar yukarıda.
Evet. Biz yukarıda oynuyoruz.
Burada takılıyorsunuz, bir şeyler izliyorsunuz.
Evet.
İki kız.
Evet.
Siz iki kız olmak nasıl bir şey?
Güzel.
İki kız kardeş olmak bence çok tatlıdır.
Çok güzel bir şey ama zorlayıcı yanları da var.
Mesela glosunu
Kavga et.
Evet.
sürünce sen sinirleniyorsun.
Alınca ben deliriyorum. Ben deliye dönüyorum.
Senin kıyafetini giyince Lena sinirleniyorsun.
Evet ama yine de birbirimizi seviyoruz.
Sen neyin kullanılınca sinirleniyorsun?
Ee, benim böyle beyaz bir tane televizyonum var. Onu hep ablam kendi odasına koyuyor.
Çünkü kullanıyorum.
Seni, seni gıdıklayacağız. Gel buraya. İkimiz birlikte saldıralım mı ona? Sen nasıl onun beyaz şeyini alırsın televizyonda? Tam çıldırmalıksınız biliyor musunuz? Aranızda kaç yaş var?
Aramızda üç yaş var. Lena şu anda sekiz yaşındasın.
Üç.
Ben on.
Ya sen üç yaşındayken o doğdu. Sen ne dedin?
Ya ben
Gitti dedin mi benim tek
Beni ilk baş...
ben çok istiyordum.
kardeşlik?
Ben bayağı
Beni ilk erkek
Kardeş istiyordum.
istiyordum, evet.
Bir kulaklarını kapatsana.
sandılar.
Sonra pişman oldun mu istediğini?
Ah.
Gerçekten. <laughs> Bence birkaç seneye bu sorunların hepsi bitecek.
Evet.
Hiç kavga etmeyeceksiniz.
Bence de. Benim yaşıma gelince anlayacak.
Ben de üç kız kardeşim ve evde sürekli kavga ederdik. En çok neden biliyor musun?
Neden?
Ben ablayım ve küçükler hep ablaların rujlarını, makyaj malzemelerini kurcalar ya.
Ah. Ay dildirici. Evet, ben nefret ediyorum.
Aynı derdi yaşıyoruz biliyor musun? <laughs> Aynı kaderi paylaşıyoruz.
Açayım mı?
Duymadın değil mi?
Aa.
Aç. Ya ben seni yerim. Gerçekten duymadı bu arada. Ben inanıyorum sana.
Evet.
Anlat bakayım, ilk nerede oynadın? Oyunculuk nasıl başladı Lena?
Ben tam iki ya da üç yaşımda başlamıştım.
üç yaşında.
Çekimlere gidiyordu. Burası Lena'nın odası bu arada.
Lena'nın odası şaka mı? Lena çok güzel.
Burası işte bu televizyonumu hep alıp duruyor.
Sen bu televizyonu alıp odana niye götürüyorsun? Senin odanda yok mu?
Ee, yok şey biz bir tane almıştık bakalım diye sonra almayı unuttuk.
Sana da bir tane daha alsınlar. Lena odan çok güzel. Yatabilir miyim burada ya?
Evet, oturabilirsin.
Sen küçücüksün kız. Sen kaç yaşındasın? beş değil mi?
Evet.
Ay of! Sekiz.
altı mı?
Sekiz.
sekiz mi?
Evet.
Öyküden nasıl üç yaş büyük olabiliyor? <laughs> Öykü gerçi altıya girdi, iki yaş.
Çok küçük gözüküyor.
Bu hem dokunmatik hem de böyle
Yatağın çok tatlı. Bize bir şey
Burada onun
oynayabilir.
açsana mesela, ne izliyorsun burada?
Netflix.
Netflix.
Şu keyfe bakın. Burada bir aile fotoğrafımız var. Bu birinin doğum günü.
Burada benim doğum günüm.
Senin kaç yaş doğum günün?
Bu benim sekiz olabilir.
Sen kaç yaşındasın?
on yaşındayım.
on.
Evet.
Burada
Bak Maya ile aynı yaşta ve Maya daha uzun mesela.
Evet.
Sen daha küçük duruyorsun.
çünkü biz minyonuz.
Aşkım sen beş duruyorsun, sen sekiz duruyorsun gerçekten.
Evet.
Yazın yorumlara.
Bunlar da çok kötü acılar. Bu çok ekşi, bu da çok acı.
Dünyanın en acı şekeri mi?
Yani evet.
Benim yemişliğim vardır, yiyeyim mi?
Ye.
İyiyim.
Siz yiyebiliyor musunuz?
Ben yerim.
Ben yani benim acıyı, ben baharat bile sevmeyen bir insanım.
Ben ekşi de yerim, acı da yerim.
Bu şey gibi oldu ya böyle. <laughs> Dünyanın en acı şu an şekeri.
Onu babama dün yedirmişti.
Çok mu acı?
Ha, hangi acı mı şey buzlu su mayası?
Acı, acı.
Beni donduran acı.
Acıyı yiyor.
Çok kötü olur mu?
Dene. E, çok kötü değil dene.
İlk başta bir şey oluyor.
Acı bu. Oha. Geçecek mi?
Geçmeyecek.
Geçmiyor.
Dayanabildiğin kadar bak bakalım.
Anlatamam. Bu ne? Warheads değil.
Şey Macaristan'dan aldık. Benim bale yaz kampım için.
Arkadaşlar.
Olanını yiyeceğim.
<laughs> Çok kötü. Gidersen ben de olacağım. Çok mu ekşi? Ekşi daha kötüdür ama acı şu an beni bayağı bir yakıyor. Şurada bir kumbaramız var ya. Patlatsak mı bunu? İçinde ne kadar vardır?
Şey, daha öncesinde var.
Nakit yok mu? Ben de bir şeyler atayım ya.
Ne bakın?
Nakit. Kredi kartı geçiyor mu?
Kızlar yanıyorum.
<laughs> Çıkarsana.
Dolabına ve kıyafetlerine bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Nerede elbiselerin? Beni şu an gerçekten elbiselerin ilgilendiriyor.
Elbiseler burada.
Şu ortada.
Ya! Sihirli Annem'de giydiğin, galada giydiğin elbise.
Çok tatlı elbiseler. Galada giydiği elbise buydu.
Sihirli annem de bunu giydim sanırım.
Bakın bunun tacı vardı. O kadar güzel olmuştun ki Lena.
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir tatlış bir elbisesi daha var.
Barbie.
Barbie. Sana açık pembe çok yakışıyor.
Evet.
Farkında mısın bilmiyorum.
Saçları da sarı.
Ama ben pembe sevmiyorum.
Burası da çok güzelmiş.
Daha derli toplu.
Şimdi piyano görüyorum burada.
Evet, piyano.
Piyanoyu çalsana Mila, çok güzel
Çalacaksın değil mi bizim için?
Evet, piyano.
Hadi.
yapıyorsun.
Dinliyoruz. En sevdiğim şey gittiğimiz yerde böyle yetenekleri olanları dinlemek. Keyif alıyorum. Sen de buraya gel. Ay, <laughs> lütfen ani atlama, birden atlıyorsun ya. Bunun tüyleri şaka mı? Farkında mısınız? Lena'nın odasında boy aynası yoktu. Hemen bir iki yaş büyüyünce boy aynası geliyor odaya. Kesin bu iki senedir falan var.
Evet evet. Yani baleye başladığından beri var zaten biraz da.
Ama çok tatlı bir ayna bu arada.
Mila bu benim değil mi? Ödünç almak için koymadım.
Sen burada makyaj yapıyorsun. Mesela o tarafta makyaj malzemeleri de yoktu. Daha sekiz yaşında o, o sürüm gelmemiş arkadaşlar. İki sene sonra ona da gelecek. Böyle çok tatlış bir elbise. Sen tabii büyüdün, öyle türlü türlü şeyler yok burada.
Ben bunu bale gösterisine giymiştim. Evet.
Böyle bir elbise. Artık lütfen yani genç kız olacağız.
Konser. En çok sevdiğim kostümüm var. Şöyle göstereyim.
Bakalım.
Ay çıktı.
Çok güzel. Aşırı güzel ve sana çok yakışır biliyor musun?
Evet.
Artık bana oluyor.
Hadi bir tane görelim ya.
Tamam.
Bir tane göster. Biliyorsun onu bence.
Öyle bir tane dengem var. Bir de benim bir tane dönüşüm var. Halı olduğundan dolayı yapamıyorum.
Poyraz'a mı giysin
Tam böyleyken şuradan gıdıklasam ne alır?
Ay yapamıyorum.
Ben alayım mı seni? Gel bakalım. Hoppa! Aferin sana.
Gamze abla bak altında bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Abone olun.
Daha demin yazdım.
Abone olun arkadaşlar. Bilmiyorum aldınız mı mesajı?
Ve videoya like atmayı unutmayın. Burası da bahçemiz.
Şimdi bahçeye çıkıyoruz. Bu arada size bilmediğiniz ve duyduğunuzda hoşunuza gidecek bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Lena Yasak Elma'da oynamış arkadaşlar. Son on bölümde girmiş ve anlat bakalım Yasak Elma'da rolün neydi?
Melis'te ya da Melisa'ydı.
Yasak Elma'da ilk oynadın.
Evet.
Sonra
Ee, sonra Dilek Taşı'nda oynadım.
Dilek Taşı'nda oynadın.
Cennet'te oynadım ve Sihirli Annem.
Cennet.
Sihirli Annem'de zaten beraber oynadık. Ve çok keyifli değil miydi set ya?
Evet.
Bu arada çok iyi rol yapıyorsun. Ben var ya bak filmi izledim ya, Sihirli Annem filmini. Seni orada setteyken izlemedim sahneni. Bayıldım ya. O kadar Burak'la birlikte o kadar iyi oynamışlar ki. Burada böyle oturuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz abla kardeş. Şurada piknik yapıyorsunuz. Burada bir sürü oyuncaklar var. Bunun havası inmiş. Ne oynuyorsunuz kızlar burada?
Yapışkanlarla oynuyoruz.
İnsanlı şeylerle falan.
Bunlar böyle yapışkanlı. Ne yapıyorsunuz mesela? Şekil.
Ev yapıyoruz.
Kale.
Kaleme. Ben güzel kale yaparım.
Muffin havlu oğlum.
O diğeri kapıdaki sizin mi?
Evet.
Evet.
O niye dışarıda?
Şey, o çünkü çok büyük.
Çünkü o saldırıyor.
O sinirli biraz.
Şey, evet ama bize değil.
Saldırıyor abi. Bir tek
Gelen misafirlere saldırıyor. O yüzden oraya koyuyoruz. Normalde burada yani.
Arkadaşlar çok güzel bu arada yapışkanlı olması.
Evet, çok rahatlatıyor insanı.
Amerika'dan aldık.
Burada derdim var böyle. Hadi gezelim. Şurada ateş çukuru var, bir de kış bahçesi var.
Evet.
Kış bahçesine götüreceğim sizi.
Evet.
Şimdi burada mangal yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz şurada yiyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Orada şöyle dönmek için bir yer var.
Kocaman bir masa.
Kolay alabiliyor.
Ben de sen çıkacaksın orada döneceksin falan sandım.
Döndürülüyor. <laughs>
Mesela buraya bir şey koydunuz, böyle döndürüyorsunuz ve önünüze geliyor
Evet. Alıyoruz.
Evet.
arkadaşlar. Aa bana uzak falan masada öyle muhabbetler yok yani.
<laughs>
Şu ağaç çok tatlı.
Yaşayın.
Bu zeytin ağacı değil mi? Burası çok güzel ya. Yiyeceğim ben sizi.
Bir tek çileği göremedik.
Ama kavga etmek yok lütfen. Hep böyle kavga ediyorlar mı? Kış bahçesine geldik.
Muffin, koko'yu sinir etme.
Bu da sizin değil mi? Ya sen birazcık sanki fazla büyüksün ya arkadaşlar.
O, onu da bu kadardı kaldı.
İsmi?
Koko.
Koko.
Onu küçük ormanda bulup dövüyorlar.
Küçük ormanda buldunuz, getirdiniz ve sonra kocaman oldu.
Evet.
Korkmuyor musun şu an ben?
Evet.
Hayır.
Alsam mesela kucağıma bir şey yapmaz mı?
Taşıyamazsınız ki o kadar ağır ki resmen bin kilo.
Köstek merhaba. Koko. Ay, siz niye birbirinizle anlaşamıyorsunuz? Bir de fark ettiniz mi? Küçük köpek büyüğe daha çok havlıyor. Kış bahçeniz çok güzel. Kışın
Evet.
Popcorn yeri.
bence yağmur yağıyorken, karlıyken sadece hayal edin şurası bembeyaz. Şömineyi yakın ve ben kışın da buraya gelmek istiyorum, evet.
Popcornunuzu da burada patlatıyorsunuz.
Kar yağdığında bence sen taşınmadan
Burayı temizleyeceğiz.
Evet.
taşınacaklarmış. Bence çok güzel ev ama büyüyorlar ve odaları, bale odası, bale yapacağı yer yok kızın.
Çok uzak. Biraz küçük kalıyor. Evet.
Şeker hala erimedi ya.
Sen iyi dayandın o şekeri.
Böyle geziyorum.
Biz anında tükürdük onu. Bravo.
Gerçekten mi?
Bravo gerçekten.
Ben beş saniye bile dayanamadım.
Sen? Ben yedim bildiğin.
Ben dayandım.
Ama ilk çok kötü.
Ama yarısında bıraktım.
Ya ilk beş saniye tükürmezsen sonra çok güzel oluyor.
Devam et. Biz tükürdüğümüz için istemiyorum.
Onun videosunu da çektik ama paylaşmayı unuttum.
Evet aşkım.
Sen nerede çektin ya, izlesinler.
Macaristan.
Burası da çok tatlı arkadaşlar. Ben kış bahçesine bayıldım.
Aa, Haribo bitmiş ama.
Ve Bu çok güzel bir dekor. Ağaç değil mi? Değil mi?
Evet, ağaçtan. Hı hı.
Bunun üzerine çıkabilirim.
Çok güzel.
Hayır anneciğim, çıkma, süs o.
Emin misin? Bence anne kızar öyle şeylere.
Aynen.
Bu aksesuar canım. Bence burada doğum günü çok güzel olur.
Bir kere yapmıştık, mükemmel oldu. Bize dışarıda oyun alanı var. Da kokudan bakamıyoruz. Tahta ahşap ev var kocaman.
Ya baksaydık.
Başımıza rahat olmaz.
Dışarıda oyun alanı da varmış ama gidemiyoruz. Havuz size uzak mı?
Yani biraz ileride, çok uzak değil, evet.
Bir tık sanki değil mi? Var mı göstermek istediğiniz başka bir yer?
Yok.
Her yeri gezdik sanırım.
Ha şurası.
Ha, müştemelat.
Orası neresi ya?
Orası da kedilerin yeri. Bakayım çilek orada mı?
Kedilerin evi mi?
Ya orası e, yat, şey, ablamız kalıyor, yatılı bayan. Bir de
Arkadaşlar
Ay oğlum ne yapıyorsun sen orada?
çamaşırhane var.
iyi kaçmıyorlar bu arada. Hepsi bir yerde.
Sevmedi beni.
Bak köpek orada, kedi orada.
Karadut.
Bu burada.
Bir dur ben orada.
Yok gitti o.
Artık Labubu açma vakti. Bak herkes sabırsızlıkla şu an Labubu'yu açalım diye videonun sonuna kadar bekledi. Hadi gelin. Karadutumuz geldi. Dedi ki çok kara olduğu için karadut koyduk ama bakın tüyleri kırmızı kırmızı olmuş. Çok çok güneşlenmiş.
Küçükken kap, yani kapkaraydı. O yüzden koymuştum.
Hadi Labubu'ları açın, ben hangisi çıkacak merak ediyorum.
Tamam, şuraları bir kaldıracağım ben.
Hangisi çıksın istersin? Hangisini seviyorsun?
Ben fikir çıkmasını istiyorum.
Deli gibi tüy döküyor biliyor musunuz? Şimdi bir dakika. Mesela birinde senin istediğin çıkabilir, birinde...
Hangisi hangisi? Bu benim olsun.
Evet.
Tamam bu senin olabilir, bu da benim olabilir.
Hadi.
Şimdi.
O ondaydı.
Bir dakika.
Onun istediği çıkarsa son anda değiştirdiler. Hangisi çıksın istiyorsun?
Ya ben şey, e, bence benim için hepsi iyi ama.
Gizemli çıksın bir tane artık. Hiç gizemli çıkaramadık.
Yok bu yukarıda değil mi?
Evet, açıyorum ben de.
Ben de bakmadan açtım.
Aç.
Tamam, ne çıktı?
Sarı da çıkabilir. Ben hiç sarı görmedim.
Ben de.
Oha!
Aa, çok yok değil.
Gizemli mi? Gizemli. Bak bu değil. Bu bu mu? Bu
Bu değil
O.
değil.
mi? Ay bu değil mi?
O.
He şu.
Yo dada bende var.
Bak bu pembe.
Baba bu. Baba, babam.
Bu baba.
Evet.
Ama babanın rengi daha kremli.
Evet.
Geçen açtık.
Bir bakalım.
Anne bunu çantama asacağım.
Gizemli hangi renk acaba?
Şimdi açıyorum. Hazır mısınız?
Koyu kahveymiş gizemli.
E, açamadım.
Çünkü baba çıkmasını çok istiyordum.
Farklı bir renk çıksın. İkisinin aynı renk çıkmaz.
Şu dada çıkmadığı için çok mutluyum. Çünkü bende de var.
Sarı.
Söyle lütfen.
Sarı, sarı.
Söyle. Ne çıktı?
Ay şey çıktı.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Ya çok güzel.
Ben bayılırım.
Arkadaşlar. Ama ne biliyor musun? Burada daha su rengi gibi görünüyor.
Evet. Evet, o çok kötü.
Bakayım. Ben bu rengini hiç çıkartmadım. Bu seriden ben hiç almadım. İlk defa böyle ev ziyareti serim için alıyorum arkadaşlar. <laughs> Ve sevdiniz mi?
Ben bayıldım.
Değiştirmeyi falan sanki düşünüyorsunuz, böyle bir şeyler var gibi.
Hayır, hayır. Lena kendi hala bubuya girer ama ben bunu istemiyorum.
Ya da onu senden istiyor olabilir belki.
<laughs> Ay ben vermem ki.
Hmm, değişmiyor musunuz?
Ben değişmem. Değişmek istiyor musun?
Ben size yine getiririm kızlar. O zaman videomuzu bitirelim mi?
Olur.
Arkadaşlar çok güzel bir ev ziyaretiydi.
Evet. Kanala like olup abone olmayı unutmayın.
İkinize de çok teşekkür ediyorum. Cemre'cim sana da çok teşekkür ederim. Ve videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Gamze abla bana labubu hediye etti. Ben de ona kendi zeytinyağımızı hediye edeceğim.
Teşekkür ederim. Ben sana arkadaşlar kendi bahçelerinden ürettikleri zeytinyağıymış ve çok iyi olduğunu söylüyorlar. Eve gideceğim. Ve ben Hataylıyım biliyorsun. Sürk var. Sen bilmiyorsundur ama bilenler o sürk zeytinyağsız yenmez. Kesinlikle bundan bol bol döküp deneyeceğim. Teşekkür ederim ben sana ama hediyeme karşılık gerçekten hediyeye gerek yoktu aslında. Oradan da. Oh. Biz bu arada anne kızı çok iyi oynarız he. Benziyoruz.
Evet.
Hep Öykü sana benzemiyor diyorsunuz. Bak benim kendi kızımdan daha çok benziyorsun bana bence. Verelim mi poz?